Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'deyiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hemen like atıp abone olabilirsiniz. Abone değilsen hemen aşağıdan abone ol arkadaşlar. Arkadaşım, kankim, neyim oluyor, abim oluyorsan işte like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz boş yaptım. <laughs> Yani boş yaparım ben böyle arada. Neyse, sadede geleceğim. Şöyle göstereyim. Süper okçu etkinliği geldi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir yakınlaştırabiliyoruz mu? Böyle hatun, böyle taş arkadaşlar görüyorsunuz. Süper okçu etkinliği diyor. Süper okçular. Bu ne anlama geliyor? Şey. Yani ne anlama geliyor derken özelliği ne? Yani bunun süper olması için bir özelliği olması lazım. Bildiğiniz gibi. <laughs> Şey işte özelliği de arkadaşlar. Ben bir kere oynadım. Böyle vurduğunda kasırga gibi. Böyle ileriye itiyor. Şey, geriye itiyor şeyi. Kartları geriye itiyor ve uzaklaştırıyor kendinden. Normal okçulara göre canı daha az, şey canı daha fazla, daha OP yani süper okçu, bildiğimiz süper okçu arkadaşlar. Böyle bir şey. Şöyle de bir yakınlaştırayım. Bu süper okçunun bir değişik şeyi var mı? Normal okçu mu koymuşlar buraya? Normal okçu nasıldı lan? Onu unuttum ben kullanmayalı. <laughs> Bir dakika bakayım bir. Şu muydu? Ha, şu fişekçiydi. Nerede okçu, nerede? Okçu. Bir dakika, okçular. Ha, üstteymiş lan. Bir dakika. Şöyle bakalım abi. Okçular böyleymiş. Normal değil mi bu? Normal okçuydu. Herhalde, aynen bu normal okçu abi. Süper okçuyla normal okçu aynıymış. Neyse. Dükkan görüyorsunuz. Burada da yeni bir şey geldi. Buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Böyle puanlarla. 35 bine biriktirdiğimizde arkadaşlar okçu kraliçe veriyormuş falan. Bakın burada emoji veriyor. Gördüğünüz üzere. Bakın bir sürü şey veriyormuş. 26 gün sonra bitiyor bu. Burada bayağı bir şey veriyor arkadaşlar biriktirdiğinizde. Ben biriktiriyorum şimdilik. Neyse. Hızlı bir şekilde süper okçu etkinliğine başlayalım. Destemi yapmadım. Bu öylesine girip oynadığım bir desteydi. Deste yapabiliriz. Şu süper okçuya bakabiliyoruz mu? Bakamıyormuşuz. Nasıl bir deste yapsak acaba? Beraber mi yapsak? Bence beraber yapalım abi. Evet, eminim abi. Hızlı bir şekilde. Şimdi süper okçu dediğimiz zaman okçuların antisi ne olabilir? Bir bakalım. Kara Prens alacağım büyük ihtimalle. Kara Prens'i çok seviyorum. Kullanmasını arkadaşlar. Bilmiyorum yani, çok acayip hoşuma gidiyor. Bence şey de alalım. Şu fişekçiyi alalım. Uzaktan vurur. Bayağı OP çünkü. Uzaktan takır takır indiririz. Alev topuna tek yemiyor bu arada. Alev topu alıp da uyanıklık yapacaksanız tek yemiyor alev topuna. Kendini zeki sanan insanlar. Evet.
Niye dis attım lan ben? <laughs> Mega şövalye alabilirim aslında kafasına atmak için. Mega şövalye yapıştıralım. Başka tank birimleri eritmek için bir de cehennem ejderhası kullanalım. Elektro büyücü yapıştıralım. Keşiş mesela. Keşiş alınabilir. Keşiş yapıştıralım. Tamam, keşiş alacağım. Başka ne eksiğimiz var? Havadan iyiyiz. Karadan bir ne alınabilir? Karadan. Mini Pekka alasım var. Mini Pekka bence iyi. Ya da Valkür. Yani tankları eritmek için şunu aldık zaten. Bence bir Valkür alalım. Mini Pekka da çok aşırı barız olur diye düşünüyorum. Böyle bir deste yaptım arkadaşlar. Bakalım iş yapacak mı? Büyüsüz ama. Büyü yok. Aslında büyü de alsak güzel olurdu. Şu Valkür'ün yerine bir büyü alalım abi. Son bir kez. O da ne olsun? Zehir olabilir. Zehir alalım hadi. Zehir hiç kullanmıyorum. Hadi zehir aldım. Çünkü kulenin canı çok az kaldığında falan şey yapmak için. Canını azaltmak için arkadaşlar. Okey. Bakalım. Süper okçumuz da bu. Gördüğünüz üzere seçtik. Bakın attım abi. Bakın şey gibi, kasırga gibi geriye itiyor. Normal okçulardan da canı daha fazla. Gördüğünüz üzere şöyle bir zehir atalım. Okey, yapıştır. Güzel, bayağı bir bence mantıklıydı bizim yaptığımız hareket. Güzel de vurduk gibi. Evet. Okey. <laughs> Tamam. Şöyle hop. Yapıştırdım. Okey abi. Ne yapacaksın acaba? Şöyle yapalım. Goblin çetesinden bıktım artık. Okey. Şöyle süper okçuları koyalım. Bayağı OP ya. Bayağı OP bir kart. Baksanıza abi. Yok ediyor ya. Gerçekten çok da vuruyor. Çok da OP bir kart. Gerçekten. Tomruk falan öldüremiyor. Tamam. Okey. Tamamdır abi. Şunu kullandık. Bir ne atabiliriz?
Sen vur onu bir. Lan vursana. Keşiş çalışmadı ya. Bozuk keşiş. Tamam, şöyle yapalım. 2x'e kadar savunacağım arkadaşlar. 2x'te hayvan gibi atağa kalkacağım. Tamam. İyi ki zehir almışım. Uy mük. Mük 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 mük. Yapıştır şöyle bir. Geliyorum birader. Şöyle bir zehirimizi atalım. Tamam. Ölürsün. Hop. Güm. Süper okçu çok işimize yaradı orada. Hadi. İşte bu. Şöyle yapalım. Okey. Okey okey. Şöyle yapacağım. Yapıştır. Şöyle dur lan. Goblinler. Sakin olun. Bir dakika abi, çok riskli şu anda. Lan niye ben keşişi bastım? Allah kahretsin. Keşişi çok kullanmadığım için arkadaşlar. Şey gibi. Hop. Vur abi onlara. Güzel. Öldü mü o? Kule yok. Kule ölmüyor lan şey. <laughs> Neyse bir dakika. Bir dakika odaklanamadım abi. Şöyle yapalım. Okey. Vur vur okçu. Adamsın. Hadi bakayım. Deldim. Deldim abi. Son anda aldık ama aldık arkadaşlar. İyi ki zehir almışım dediğim gibi zehir almasa paketlik. İyi ki zehir almışım abi. Let's go. Lan goblinin göt. Evet, arkası açılıyor. Chill. Okey. Let's go abi. Şöyle bir siz bir durun bir. Hop şöyle bir yapıştırdım. Boom. Güzel. Boom. Ne yapacaksın? Hiçbir şey. Şöyle bir zehir atalım. Güzel. Del kuleyi. Mükemmel. O kule gitti abi.
Alırsın. Alırsın bebeğim. Hadi bebeğim be, alamadım. Neyse. Şöyle bir keş yollayacağım. Hadi be. Oğlum ne yaptı bu okçu? Kuleye aldı lan. Şöyle yapalım. Okey. Hadi vurursun Kara Prens. Adamsın Kara Prens. Şöyle bir Mega Şövalye. Abi çok beleşe kaybettim kuleyi ya. Oho baksanız abi. Kuleyi alır lan bu. Dur dur, sakin ol. Çok bedavaya kaybettim. Gerçekten çok bedavaya kaybettim. Çok bedavaya aldım, çok bedavaya kaybettim. Şöyle yapalım. Kara Prens. Hadi be, hadi be. Neyse. Vur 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 vur. Tamam mük. Okeyiz. Şöyle yaptım. Büyük ihtimal o balon senin ölüm fermanında büyük ihtimal kanka. Şöyle yapacağım zehir. Öldür bir. Öldür onları bir. Neyse. Şöyle yapalım. Çok bir destekleyemedim hata. Farkındayım. Ah, vuruyor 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 vuruyor. Güzel. Güzel vurdu abi. Şöyle yapalım. Yapıştır, öldür. Heh. Şöyle yapalım abi de. Tamam aldık. Alırız hadi. Yapıştır bebeğim. Hadi. İşte bu. Hadi bakayım. Güzel. İyi oyundu. Nice. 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 Güzel maçtı arkadaşlar bence. Üçüncü maçta devam edelim. Let's go.
Şimdi şöyle keşişle çıkacağım. Şöyle yapacağım ben de. Okey. Tamamdır abi. Şöyle süper okçuları koyalım. Bir şey yapsın. Yok etsin şunları. Hop. Dur bir kanka. Öldür zehir onları bir. Adamsın. Zehir adamdır arkadaşlar. Kuleye vur. Evet. Vur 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 kuleye. Heh. Vur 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 vur. İşte bu. Süper okçu mu be? Hadi bakayım. Delerim. Alev topuna tek yemiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Acayip iyi. Yani alev topuna tek yeseydi bence süper olmazdı. Şöyle yapacağım. Üçüncü maç mıydı lan bu? Üçüncü maçtı büyük ihtimal. Sattın mı kanka? Ha, sattı bu büyük ihtimal. Oğlum niye satıyorsun? Eğleniyorduk ya. Aga be. Tamam. Şöyle yapalım. Hızlı bir şekilde alalım abi. Güzel. 3'te 3. Hadi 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 hadi. Evet. İyi oyundu. Hadi görüşürüz. Şu anki gireceğim maçta yenileceğim gibi bir his geldi arkadaşlar içime. Öyle hissettim, bilmiyorum. Umarım inşallah yenilmem. Girelim bir maç daha. Evet. Hadi bakayım. Şöyle yaptım abi. Tamam. 6060 kupası var. Şöyle yaptım abi. Okey. Çok iyi savundum bu arada. Bu kadar iyi savunma yapabileceğimi ben de bilmiyordum. O dondurmanın bedelini ödeyeceksin kanka.
Güzel. Yapıştır. Nice, nice, nice. Güzel. Şöyle yapalım. Hop. Güzel. Bence iyi. Hasar takasında öndeyiz. Evet. Tamam. Ya. Ay ben senin var ya. Tamam. Okey. Okey abi, hadi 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 hadi. Let's go. Geliyoruz. Okçular atabildin mi? Atamadım. Ezik. Ezik. Ya niye toksiklik yapıyorum şu anda ama. Arkadaşlar. <laughs> Ama eğlenceli. Neyse. Bu da mı saldı? Arkadaşlar niye salıyor bunlar ya gerçekten? Niye salıyorsunuz? Niye salıyorsunuz lan rakiplerim? Evet, bu da gitti. Bir sonraki maçta yeniliriz büyük ihtimal. Yenilmeden bu videoyu bırakmıyorum. Son bir tane daha maç yapacağım. Yenilmezsem hiç yenilmediğim Clash Royale videom olacak herhalde bu. Hiç yenilmediğim Clash Royale videom oldu mu? Oldu mu? Oldu büyük ihtimal. Kaç dakika olmuş bu video? 17 dakika. Son. Son maç abi. Hadi bakalım. Son maç. Bakalım bunda yenilecek miyiz? Bu desteği kullanabilirsiniz bu arada. Görüyorsunuz iş yapıyor yani. Lan Pekkacı geldi. Keşiş bıraktım. Tamam. Şöyle bırakalım. Şöyle hop yapıştır. Sen bir meditasyona geç kanka. Vur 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 vur. Heh. Güzel, adam önde bizden ama olsun. Daha çok iksir harcadı. Ben de iksir olarak öndeyim diye düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Son maç inşallah yenilmem bu maçta. Şöyle yapalım.
Okey. Saldır saldır saldır. Ya abi adamı baksana. Ne yapıyorsun birader? Güzel. Benim işime yaradı. Tamam. Bakalım onlara ne yapacağım. Öldür onu orada. Adamsın cehennem ejderi. Güzel. Sakin olacağım. Şöyle atalım bir. Sakin ol birader. Şöyle okçularına bir zehir. Okçularına bir zehir. Hop. Güm. Yapıştırdım. Mük. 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 Mük abi. Abi yok. Bu büyük ihtimal yenildik gibi bu adama. Neyse tamam. Arkadaşlar bence videomuz bu kadar olsun. Güzel bir videoydu. Like atıp abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.